Herkese merhabalar, herkese mutlu pazarlar arkadaşlar. Yatırımın Gücü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere normalde farklı bir içerik sunmayı düşünüyordum. Yalnız son zamanlarda biliyorsunuz Bitcoin tarafında bir E T F ve aynı zamanda da halving muhabbeti dönüyor. Ben de bununla ilgili biraz sizlere yorum yapmak istiyorum. Çünkü çok fazla bilgi kirliliği var. Aynı zamanda insanlar çok farklı şekilde yönlendiriyorlar arkadaşlar. Bunları konuşacağız. Aynı zamanda diğer tüm sektörleri de altın dahil olmak üzere grafiklerini, haberlerini biraz incelemeye çalışacağız. Şimdi ilk önce Bitcoin'le başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Bitcoin'de son zamanlarda özellikle A B D tarafında bir E T F e, akımı başladı. Yalnız şimdi bu E T F ile alakalı bilinen en büyük hatalardan biri şu. Arkadaşlar, E T F'lerin kabul olmasından sonra, en azından kabul görmesinden sonra özellikle BlackRock gibi, böyle Fidelity gibi E T F'lerin biliyorsunuz başvuruları var ama bunların arkadaşlar kabulü burada rally yaşanacağı anlamına gelmiyor. Ne yazık ki çoğu işte sosyal medyada olmak üzere bazı gruplar, bazı kişiler, özellikle yüksek takipçiler diyebiliriz. İşte E T F'lerden sonra büyük bir rally geleceğini, efendime söyleyeyim iyi paralar kazanılabileceğini, tabii ki her şeyin bir döngüsü vardır. Yani iniş de olacak, çıkış da olacak ama arkadaşlar şu an genel olarak global piyasalar buna müsait bir durumda değil. Yani yarın işte BlackRock'ın diğer E T F başvurularının kabul olması demek bu tarafta özellikle altcoin'lerde, işte Bitcoin'de rally yaşanacağı anlamına gelmiyor. Yalnız bunlar, yani E T F'ler tabii ki bu piyasalar için, özellikle Bitcoin piyasası için olumlu. Yani tabii yeni yatırımcının gelmesi adına da arkadaşlar olumlu ama dediğimiz gibi biz ne yapıyoruz? Biz arkadaşlar genelde bir inceleme yaparken hangi sektör olursa olsun ne yapıyoruz? Global ekonomiyi örnek alıyoruz. Yani ilk önce oradan başlıyoruz, ondan sonra sektörü inceliyoruz arkadaşlar. Biz de e, yapılan en büyük hatalardan biri direkt sektörle ilgili e, global piyasaları okumadan, global ekonomiyi okumadan bu sektörün iyi ya da kötü olacağını söylemek. Bu arkadaşlar çok büyük bir yanlış. Yani şunu söyleyelim tekrar. Bitcoin, Bitcoin'deki arkadaşlar E T F'lerin kabul olması burada bir rally yaşanacağı anlamına gelmeyebilir. Dikkat edelim. Çünkü gerek Amerika tarafında gerek Çin tarafında, özellikle Çin tarafında istenmeyen bazı şeyler meydana geliyor. Yani bu tarz ülkeleri, ekonomileri de yakından takip etmekte fayda var. Efendime söyleyeyim işte Bitcoin'de E T F kabul olursa yarın şu coinler uçacak, bu coinler işte on x yapacak gibi böyle saçma sapan e, sosyal medyada çok fazla söylem görüldüğü için, gördüğüm için daha doğrusu böyle bir video çekmek istedim sizlere pazar günü için. Şimdi Bitcoin'in grafiğine geldiğimiz zaman arkadaşlar ben özellikle bakın e, sizlere kendi Twitter kanalımızdan da grafiklerini elimden geldiğince her gün paylaşıyorum. Bizleri de Twitter üzerinden takip edebilirsiniz ama isterseniz tekrar bir konuşalım. Bakın Son iki aydır neredeyse düşen bir takoz içerisindeyiz. Bir sonraki destek seviyemiz yirmi sekiz bin beş yüz arkadaşlar. Hacimsiz bir piyasa, tekrar ediyorum. Yeni bir yatırımcı gelmediği sürece, global piyasalar düşün, düzelmediği sürece arkadaşlar bu tarafta çok fazla böyle akım, işte yükseliş beklemek doğru olmaz. Şu an elimizdeki tek koz şu, iki bin yirmi dörtte Fed'in biraz faizi düşürmeye ve aynı zamanda da iki bin yirmi dördün tam olarak tarih belli olmasa da ki Ağustos, Temmuz yaz ayları tahmin ediliyor. Bitcoin'in halving döneminden sonra yükselebileceği, ama her zaman şunu söylüyorum ben. Ne yazık ki bunda da bir sıkıntı var. İşte halving'den sonra rally başlıyor. Genelde böyle olmuş. Arkadaşlar genelde öyle oluyor diye bir ürüne yatırım yapılmaz. Yani siz bir ürüne yatırım yaparken o ürünün artısını eksisini düşünmelisiniz. Ya şunu sorun kendinize. Bitcoin'de iki bin yirmi dörtten sonra halving yaşanmazsa ben ne yaparım? Ya bu soruyu kendinize sorun arkadaşlar. Dediğim gibi hani biz ne diyoruz? BIST yarın on yıllığına kapansa bir endişe duyar mısınız? Ona göre bir soru sorun. Yani Bitcoin'de halving yaşanmazsa, yaşandıktan sonra daha doğrusu e, rally gelmezse ben ne yaparım? Yani bu tarz arkadaşlar kendinizi sorularla en azından emniyete alırsınız. En azından yatırım yaparken farklı şeyleri düşünürsünüz. O yüzden yine söyleyelim tekrar, işte sadece halving'e bakarak, sadece E T F'leri konuşarak siz e, bir ürüne yatırım yapmayın. Genel olarak piyasaların tamamını incelemek zorundasınız. Geldik Bitcoin'in tekrar grafiğine. Dediğim gibi yirmi sekiz bin beş yüz arkadaşlar bizim yakın vade desteğimiz. Buranın kırılması durumunda ara bir destek olarak yirmi yedi bin üç yüzü söyleyebilirim. Bura kırıldıktan sonra istenmeyen bazı olaylar olabilir. Yani satışlar daha da sertleşebilir. Ama şunu söylemekte fayda var. Şu an gerçekten en bu tarafta, daha doğrusu bu enstrümanlarda en güvenilir Bitcoin arkadaşlar. Çünkü altcoin'lerle ilgili biliyorsunuz hala bir düzenleme söz konusu. Hala S E C uğraşmaya devam ediyor. Çoğu coinlerde, kaliteli dediğimiz coinlerde bile biliyorsunuz özellikle DeFi'de en son e, C R V'nin patlaması ne yazık ki onda sert satışlar getirdi. O yüzden biraz daha güvenli olması adına Bitcoin'i, Ethereum'u yakından takip etmekte fayda var. Şimdi gelelim benim yakından her zaman için takip ettiğim ve Twitter sayfamızda da üzerine basarak e, söylediğim ve hatta bu sabah da grafiğini de paylaştım ama yine bir yorumlama yapalım. Bu gördüğünüz arkadaşlar işte Total iki, yani altcoin'lerin toplam hacmini gösteriyor. Bakın son arkadaşlar neredeyse on beş ay ile on sekiz aydır sabit bir kanal içerisinde ilerliyoruz. Yani değişen hiçbir şey yok. Sizlere uçacak, kaçacak, işte akşam sayfamıza gelin coinlerimizi paylaşacağız gibi söylemlerde bulunan sayfalardan, gruplardan lütfen uzak durun. Şu an e, piyasalar <clears throat> pardon hacimli değil. Yani yeni giren yatırımcı yok. İşte global çok iyi bir durumda değil. O yüzden dikkatli olmakta faydanızda fayda var. Ne zaman yedi yüz dört milyarı geçer, yukarıya doğru bir alım gelir. Üzerinde kalıcılık sağlar. Globalde de biz deriz ki işte bazı şeyler düzeldi, güzel. O zaman arkadaşlar altcoin'lerde ufak ufak alımlarınızı yapabilirsiniz. Yalnız şuralardan alım yapmak e, tehlikeli olabilir. Sert bir şekilde bakın dört yüz otuz milyarlara kadar bir düşüş de aynı zamanda gelebilir. Bunu dikkat etmekte fayda var. Şimdi gelelim Nasdaq tarafına. Nasdaq tarafında biliyorsunuz bir düzeltme olacak dedik ve olmaya da devam ediyor. Şimdi ben bu grafiği daha önce de sizlere gösterdim ama tekrar söyleyelim. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz F E D tarafı iki bin yirmi dörtte faizleri indirebileceğini, bakın olabileceğini söylüyor. Yalnız bu sene için ne diyor? Biz faizlerde indirim beklemiyoruz. Hala son zamanlarda bazı rasyolar iyi gelse de bazıları kötü gelmeye devam ediyor. Yani globalde bir belirsizlik hakim. Belirsizlik hakim olduğu için biliyorsunuz Nasdaq ve S and P Ocak ayından beri, yani yılbaşından beri de güzel getiriler sundu. Bundan sonra da kar, kar realizasyonu olur. Yani yüzde iki, yüzde üç düşüyor olabilir. Hatta bu yüzde on da olabilir ama şunu söylemekte fayda var. Yani bu kadar uzun süredir ortalama yedi sekiz aydır güzel getirilen bir enstrümanda da geri çekilmeler her zaman için sağlıklıdır. Olması gereken de budur. Şimdi seviyelerimize gelecek olursak Nasdaq yüz tarafında arkadaşlar ara destek olarak on dört bin altı yüz bizim için ara destek. on dört bin iki yüz otuz altı da arkadaşlar bir sonraki seviyemiz. Ben on üç bin sekiz yüzlerde, on üç bin beş yüzlerde ilk kademe alımımı yaparım. Yani şu aşağıdan gelen yükselen trendi görüyorsunuz. Yani ben şu kısımlarda daha önce de söyledim. on üç bin beş yüzlerde, on üç bin üç yüzlerde ben ilk kademe alımımı yaparım. Yalnız siz lütfen kendi vadenizi, kendi risk oranınızı düşünerek alım yapın. Yani hepimizin yatırımcı fikri, e, ileriyi düşünmesi farklı. on üç bin beş yüzlerde ben ilk yat alımımı yaparım arkadaşlar. Çünkü ben alım yaptığım yerler biraz daha dip seviyelerde, düştükçe kademeli olarak toplarım. Çünkü iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte Fed'in faizlerde biraz azalmaya gideceğini düşünürsek, globalde de tabii ki konjektürü okuyacağız. Oralarda da eğer genel olarak piyasalarda da bir rahatlama görürsek ben Nasdaq ve S and P tarafında güzel getiriler e, görüyorum iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş içerisinde. Şimdi on dört bin iki yüz otuz altı arkadaşlar önemli bir seviye. Tabii ki şurada görmüş olduğunuz mavi desteği, yükselen desteği kırarsa aşağı doğru satışlar sertleşebilir. E, aklınızda bulunsun. Gelelim biraz da S and P'yi konuşalım. S and P'de de arkadaşlar dört bin beş yüzü tutum, dört bin beş yüzde tutunmaya çalışan bir endeks görüyoruz. Ama e, dediğimiz gibi hacim zayıf. E, insanların şu anki global piyasalardan biraz daha tereddütte kalması ister istemez çıkışları ve satışları getiriyor. Biz dört bin üç yüz seviyesini arkadaşlar yakından takip edeceğiz. dört bin üç yüzün kırılması durumunda özellikle dört bin üç yüz ve dört bin iki yüz seviyeleri bizim S and P tarafında alım için uygun olan seviyeler. Ben çok daha sert bir satış aslında beklemiyorum ama yine de ne diyoruz? Teknik analiz bize bu konuda yardımcı oluyor. En azından yorumlamaya çalışıyoruz. dört bin üç yüz ve dört bin iki yüz arkadaşlar seviyeleri bizim için önemli. Bizim sıkıntı yaşadığımız tek sorun aslında insanların buna, e, çok dikkat etmese de biliyorsunuz Çin tarafında arkadaşlar istenmeyen bazı şeyler olmaya başladı. Aslında özellikle bizim ekonomimizin de yakından takip etmesi gereken şeyler. Biliyorsunuz Çin arkadaşlar ekonomik sıkıntıların ortasında, e, bir deflasyonist durumda. Bu hani bazı yorumcular tarafından yanlış yorumlanıyor. İşte Biden ya da Amerika'nın bundan hoşlanabileceğini, sevebileceğini, sorun istediklerinin bu olduğunu, aslında bu olmamalı arkadaşlar. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisinin böyle bir duruma düşmesi demek, bu ülkeyle birebir iş yapan çoğu ülkenin de ham madde anlamından tutun da ihracat ithalatına kadar sıkıntıya düşebileceği anlamına gelebilir. Bizde de özellikle demir tarafında, yani işte Çin biliyorsunuz burada üretici anlamında çok iyi bir pozisyonda. Bizde de arkadaşlar eğer biz tarafında demir çelik üzerine şirketlere yatırım yapıyorsanız Çin'i de yakından takip etmenizi öneririm. Yani diyorum ya, globalde iyi olmayan şeyler oluyor. O yüzden yakından takip edeceğiz piyasalar. Şimdi gelelim arkadaşlar BIST yüzü biraz konuşalım isterseniz. BIST yüzde önümüz neresi, ne olacak? Ondan sonra da e, bununla ilgili haberlerimize bakalım. Şimdi ben e, bu grafiği daha önce hiç değiştirmedim. Biliyorsunuz en son anlattığımda yedi bin dört yüz altmış benim e, kilit seviyelerimden birincisiydi. Ama umduğumdan da hızlı çıktı. E, yalnız şu uyarıyı yapmakta fayda var. Bakın e, seçimden sonra arkadaşlar neredeyse nefes almadan yükselen bir piyasanın içerisindeyiz. Lütfen dikkatli olun. Hani yüzde ikilik yüzde üçlük düşüşlerde işte yandık bittik diyen arkadaşlar var. Ben arkadaşlar yani bu yükselişin açıkçası bu kadar hızlı gideceğini düşünmüyordum. Hani ben uzun vadeci yatırımcıyım. Zaten ben pozisyonlarımı çoktan aldım ama hani bu grafiklere ya da işte pozisyon almayan arkadaşlar için konuşalım. Bir sonraki seviye arkadaşlar sekiz bin üç yüz seviyeleri ama bu kadar hızlı gitmenin de bu kadar derin sert düşüşleri olur. Bunda dikkatli olmakta fayda var. yedi bin yüz seviyesi arkadaşlar, yedi bin yüz yedi bin iki yüz seviyeleri bizim için önemli destek seviyeleri. Bunun altında kalırsa biraz daha satış sertleşebilir. T L bacağında dediğim gibi hızlı bir yüksel, yani hızlı bir yükselen bir piyasadayız. Tabii ki bunda özellikle biliyorsunuz Mehmet Şimşek ve e, Merkez Bankası Başkanı'nın yabancı yatırımcılarla bir toplantısı olmuştu. İşte onu tam olarak açıklamadılar ne konuşulduğunu ama şunu biliyoruz. Biraz daha yabancıların böyle izleme pozisyonda olduğunu ama aynı zamanda da neyi biliyoruz? Yabancı oranımızın da BIST tarafında yüzde otuza çıktığını biliyoruz. Aslında bu çok az bir oran olabilir ama ilk etapta yapılan yanlışlardan en azından arkadaşlar, bakın ben burada siyaset konuşmuyorum ama yapılan yanlışlardan en azından biraz daha dönülmesi ister istemez yabancıları da bizim ülkemize getirmeye başladı. Tabii ki biz BIST'in bir de dolar bacağına bakalım. Dolar bacağında tam iki yüz seksen altı iki yüz seksen beş civarından red yedi arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz en önemli seviyelerden bir tanesi de iki yüz altmış altı dolar seviyesi. Bunun altında kalırsa hızlı bir şekilde sert satışlar gelebilir iki yüz kırk sekiz dolara kadar. Yalnız alım için benim de uzun vadede uygun gördüğüm yerlerden bir tanesi giriş için sağlam şirketlere iki yüz altmış altı dolar seviyesi, aynı zamanda da iki yüz kırk sekiz dolar seviyesi. Ben BIST'te orta vadede arkadaşlar belki de daha hızlı da gelebilir bu arada. üç yüz, üç yüz iki dolar seviyesini görüyorum. Uzun vadede de e, ortalama üç yüz seksen beş, yani şöyle göstereyim, hatta dört yüz dolara doğru bir gidişat söz konusu olabilir. Olmaz demeyin. Hani e, yapılan yanlışlardan hızla dönülmesi, ekonominin biraz daha güven vermesi bizi yabancı yatırımlara teşvik edebilir. O yüzden kaliteli şirketlerde, döviz artısı iyi olan şirketlerde bulunmakta fayda var. Her zaman dediğimiz gibi BIST'te de yatırım yapsanız arkadaşlar, yani altında da yatırım yapsanız, şimdi onu da konuşacağız. Bitcoin'de de olsun, yabancı Nasdaq, S and P'de de olsun, global piyasaları, o ülkenin ekonomisini yakından takip etmekte fayda var. Dediğim gibi üç yüz dolar seviyeleri hızlı bir şekilde gelebilir. Yalnız BIST'in T L bacağı çok hızlı gitti. Dikkatli olmakta fayda var. Gelin biraz da arkadaşlar altını konuşalım. Altında yön neresi? iki bin beş yüz dolar ve iki bin sekiz yüz dolar bizim hedefimiz. Şimdi biliyorsunuz altında arkadaşlar son e, birkaç aydır sert bir geri çekilme var. O da dediğimiz gibi piyasaların tam olarak e, güven vermemesi, yani özellikle Amerika'nın faiz arttırımının olabileceği altın ve emtia ürünlerinde, özellikle dediğim gibi biz Twitter'da bunlardan çokça bahsediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip edebilirsiniz. Ar-, e, emtia ürünlerinde ve diğer ürünlerde sert geri çekilmelere ne sebep oldu? Hani gelen verilerden sonra. Ama şöyle bir aylık grafiğine gelip baktığınız zaman arkadaşlar altında bakın bir çanak kulp formasyonu gibi bir formasyon var. Bakın bu her zaman için çalışacak demiyoruz ama teknik analiz olabileceğini bizlere söylüyor. O an konjonktürüne, global piyasalarına bakacağız.
Burada arkadaşlar eğer çalışırsa bu formasyon uzun vadede, bakın uzun vadede iki bin yedi yüz iki bin beş yüz dolar ons bacağında gelebilir. Doların da bizim ülkemizde artmasıyla T L'de de arkadaşlar T L bacağında, yani gram T L'de de çok çok daha yüksek seviyeleri görebiliriz. Yalnız yakın vadede takip ettiğim benim özellikle arkadaşlar şu an bin dokuz yüz, yani şurada görmüş olduğunuz kırmızı destek. Bunun altında kırılım olursa arkadaşlar hızlı bir şekilde bin sekiz yüzlere doğru gelebiliriz. Ne zaman kırmızı düşeni yukarı doğru kırar, o zaman bir fırsat, yani ilk kademe olarak bir alım yapılabilir. Buna çok dikkat etmekte fayda var. Aynı zamanda bu ay çok önemli arkadaşlar bir e, toplantı var altın için. Biliyorsunuz B R I C ülkeleri var. İşte Çin'in, Hindistan'ın bulunduğu, e, e, Pakistan'da var galiba. Bu ülkelerin bulunduğu arkadaşlar dolara karşı yeni bir para birimi çıkarmak isteyen ülkelerin yirmi iki Ağustos'ta toplantısı var. Bu toplantı çok önemli. Yakından takip edeceğiz. Çünkü e, siz dolara karşı bir para birimi çıkarmak istiyorsunuz ve altına dayalı bir para birimi olacak bu arkadaşlar. O yüzden altın adına da bu önemli bir etki yaratabilir. Yani uzun vadede e, altın için olumlu, pozitif bakabiliriz. Özellikle iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte Fed'in de faizlerini arkadaşlar geriye çekmesi durumunda gerçekten altında da uzun vadede çok iyi getiriler sunabilir. Yalnız ben e, şunu söyleyeyim. Ben altın e, normalde yatırımcısı değilim. Çünkü genelde hisse senetlerinde daha çok işlem yapıyorum ama hani kendinizi güvende hissetmek adına, pozisyonunuzu hedge etmek adına ben daha önce de kanalımda aslında bununla ilgili eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bir video atmıştım özellikle fonlarla alakalı. Bakın şurada seni zengin yapacak fon diye paylaşmıştık. Ben şunu özellikle söyledim. Altını kendi sepetime hedge etmek için, yani dengeli bir sepet kurmak için altın ve gümüş pozisyonlarımı da tutuyorum. Almaya da devam edeceğim çünkü hisse senetlerinde ya da başka bir yerde uygun bir fırsat bulduğum zaman ne yapıyorum? Onu elimden bir miktarını çıkarıp o tarafa kaydırma yapıyorum. O yüzden bu aklınızda bulunsun. yirmi iki Ağustos tarihi bizim için önemli. Altında da dediğimiz gibi arkadaşlar bin dokuz yüz bir seviyesi çok önemli. Bunun altında kalırsa hızla sert satışlar gelebilir. Bakın benim her zaman takip ettiğim şurada bir gümüş altın rasyosu var. Onu da konuşalım. Gümüş altın rasyosu altın ve gümüş adına ters korele oluyor. Yani öyle söyleyelim. Burada arkadaşlar kısan, kısa, yukarıdan gelen bir düşen trend var. Onun üstünde kaldı. Bu ne yazık ki altın ve gümüş için negatif bir durum. seksen beş kısmı bizim için önemli. Daha önce buraları defalarca denemiş. Aşağı doğru sert satışlar gelmiş. Geri çekilmeler diyelim, satışlar demeyelim. Burada da seksen beş kısmını geçerse arkadaşlar, geçtiği anda bir sonraki seviye doksan bir bu arada altın ve gümüş için negatif. Yani bunun yükselmesi, bu rasyonun yükselmesi altın ve gümüş için ne yazık ki negatif bir durum. Bu altın gümüş rasyosunu da yakından takip edebilirsiniz. Bizim için önemli seviye seksen arkadaşlar. seksenin aldığın, altında kaldığı sürece bizim için pozitif. Bugün arkadaşlar pazar günü. Umarım videomu beğenirseniz beğenirsiniz. Elimden geldiğince size bütün e, piyasaları anlatmaya çalıştım. Yakından takip etmemiz gerek. Şu üçüncü çeyrek arkadaşlar, dönemin üçüncü çeyreği bizim için gerek Türkiye adına gerek global adına yakından takip edilmesi gereken bir çeyrek. Çünkü önemli veriler geliyor. Türkiye'de önemli veriler var. Önemli olaylar oluyor. Elimizden geldiğince şu üçüncü çeyrekte dikkatli olmakta fayda var. Çünkü şunu unutmayın. Parayı tutmak da arkadaşlar bir marifettir, bir yatırımcılıktır. Elimizden geldiğince elim az zararla uzun vadede güzel paralar kazanmayı umut ediyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip yorum yapabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum.